Selam Müge. Bugün bize ne anlatacaksın?
Hello everyone, welcome to my new video. Neden İngilizce girdiğimi birazdan öğreneceksiniz. Bugünkü konumuz karantinada değişen iş hayatlarımız. İş hayatı değişmeyenler var. Onlardan da bahsedeceğiz. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. En çok benim iş hayatım değişti. En çok, en çok benim. Biz öğretmenler hiç alışık olmadığımız bir dünyada bulduk kendimizi. Teknolojik dünya. Tabii ki online eğitimler, uzaktan eğitimler hep vardı hayatımızda. Ama böyle miydi? Biz neye alışıktık? Sabah sekizde kalkardık, işimize giderdik. Çayımızı kahvemizi içerdik, derslere girerdik. Good morning students, good morning teacher, how are you, fine thanks and you deyip derslere devam ederdik. Asla böyle yapmadım. Asla. Sonra öğle arasında ya yemekte ne varmış kızlar deyip yemeğe giderdik. Kahve içerdik. Sütü kim bitirdi arkadaşlar deyip öğretmen odasında triplere girerdik. Böyle bir hayatımız vardı. Dört buçukta da çıkar evimize gelirdik. Şimdi ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Sorsana, ne bakıyorsun? <laughs> Sen de bir şey sor. Müge'nin hayatında ne değişti? Artık online dersler var. Kullandığım programın adını söyleyebilir miyim?
Söyle, zaten Türkiye'nin yarısı şu an onu kullanıyor.
Evet.
Dünyanın.
Zoom diye bir uygulama var. Belki biliyorsunuzdur. Bununla derslerimizi yapıyoruz. Önce Zoom'un en sevdiğim yanlarından bahsedeceğim. Sonra da bazı dezavantajları var. En güzel yanı çocukların sessiz olması. Mikrofon özelliği var Zoom'da. Çocukların hepsinin sesi kapalı. Sadece ben konuşuyorum. Zaten orada sahnede gibiyim. Hello everyone, welcome deyip başlıyorum ve inanılmaz keyifli geçiyor dersler. Sen konuş çocuğum deyip mikrofon açıyorsun. Sen sus çocuğum deyip mikrofon kapatıyorsun. Bence keyifli geçiyor. Bu güzel yanları. Olumsuz yanı ise çocuklarıma sarılamıyorum. Onları öpemiyorum. Ben online ders yapmayı seviyorum. Ama e, yani herkes için geçerli olmayabilir. Yine de bir sınıf atmosferi kesinlikle çok daha farklı bir şey. Ben yıllardır bunu yaşadığım için bunu seviyorum. Bir de şöyle bir şey var online derslerde. Çocuklar bir geliyorlar. Şurasında kuş olan mı istersiniz? Kucağında kedi köpek olan mı istersiniz? Orada kediler bize el sallıyor. Değişik bir atmosfer. Hani öğretmen olarak alışık olmadığımız bir şey. Ama bence yine de keyifli. Önümüzdeki haftada çocuklarla Happy Toys Day yapacağız. Herkes oyuncağıyla gelecek.
Senin bir oyuncağın var mı?
Ayıcığım var. Hatırlarsın. Kucağımda. La la la.
Ee, onun dışında benim e, hayatımda neler değişti bundan bahsedeceğim. Ee, öncelikle sabah köründe kalkmıyorum. İkide online dersim var. Ona yetişmeye çalışıyorum. Zor oluyor. Yani koşarak yetişiyorum, öyle söyleyeyim. İkideki online dersime koşarak yetişiyorum. E, iki tane online dersin arasındaki yirmi dakikada ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Volkan?
Minimum ev işleri yapıyoruz demek isterdim ama sadece kahvaltı.
Kahvaltı yapıyoruz. Çünkü vaktim yok. Kahvaltımızı yapıyoruz. Diğer online derslerden sonra ev işlerimizi yapıyoruz.
Yapıyor muyuz?
Yapıyor muyuz? Yapmıyoruz arkadaşlar. Biz ev işlerini yapmıyoruz. Ben yapmıyorum. Çalışıyorum ben deyip kenara çekiliyorum. Çünkü mesaideyim. Çünkü ben çalışıyorum. Evde de olsam çalışıyorum. Ama Volkan öyle mi? Şimdi Volkan'dan dinleyelim. İş hayatın nasıl değişti Volkan?
Yani bir şey değişmedi. Yine bilgisayar var, internet var. Tabii de yazıcı olsaydı iyi olurdu. Aynı yani bir oda var. Çalışıyorsun orada akşama kadar. Akşam yine telefonlar çalıyor. Normal yani her şey.
Asla ne iş yaptığını anlamadılar şu an.
Vallahi ben de daha ne iş yaptım anlamadım bugüne kadar.
Evet. Karantinada insanlar ikiye ayrılır. İş hayatları değişenler ve asla değişmeyenler. Biz bu evde ikisini de barındırıyoruz arkadaşlar. Benim hayatım tamamen değişti. Volkansa olduğu gibi devam ediyor.
Benim de iş hayatım var. Benim iş hayatım yaklaşık işte on yedi inçlik bir bilgisayar. Hayatımı onunla taşıyabiliyorum her yere. Ya koca sınıfı taşımış gibi düşün.
Ben de koca sınıfı taşıyorum. Kitlelere hitap ediyoruz biz de. Size bir anımı anlatmak istiyorum. Hemen korona öncesinde servis şoförüyle geçen bir anım oldu. Ben böyle her gün servise biniyorum. Sabahın körü, yani altı, herhalde yedi daha olmamışken. Biniyorum, suratım beş karış, daha uyanamamışım. Kemal Bey, sevgiler. Ee, Kemal Bey'e böyle, Kemal Bey üç gün kaldı diyorum. Adam şaşkın, ne üç gün kaldı hocam diyor. Cumartesiye, hafta sonuna. Hocam ya diyor. Ertesi gün tekrar biniyorum. İki gün kaldı Kemal Bey diyorum. Hocam yapmayın, gün saymayın, yaşlanıyoruz diyor adam. Ama ben her gün gün sayıyorum. Neden? Hafta sonu gelsin, gezelim, kopalım, oley. Sonra ne oldu? Komple hafta sonu oldu arkadaşlar. Artık hep hafta sonu. Fakat biz gezebiliyor muyuz?
Vallahi ben bugün günlerden onu bile bilmiyorum.
Bugün günlerden ne ben de bilmiyorum. Hafta içi mi hafta sonu mu bilmez olduk. İş hayatlarımız böyle değişti. Hafta içimiz hafta sonumuz belli değil. Mesai saatlerimiz belli değil. Öğrencimiz, velimiz ne zaman isterse bize ulaşabilir. Hep hazırız, hep hazırız.
Ben neyin değiştiğini biliyorum ama en çok.
Ne değişti?
Kıyafetlerim. Üstün sürekli değişiyordu, altın sabit.
<laughs> Evet, online derslerde bunu itiraf etmem lazım. Kıyafet hepimizin öyledir ama değil mi? Kıyafet üstümüz başka, altımız başka şimdi. Bu konuya lütfen. Herkes öyle.
<laughs> Pofuduk terliklerim de konuya dahil mi?
Pofuduk terliklerin onu görmemişlerdi. Onu kimse görmemişti.
Velilerine sesleniyorum yani hiç bakmayın. Altında pofuduk terlik, bacak bacak üstünde atmış.
Önemli değil arkadaşlar.
Ekranın arkasında kahvaltı.
O kadar da değil. Çok nadir çay kahve belki. E, ama sonuç olarak evet, kıyafetlerimize yansıdı. Sonuç olarak iş hayatımızda ne değişti? Mesai saatlerimiz, kıyafetlerimiz, yeme içme alışkanlıklarımız, kısacası her şey. Volkan'ın hiçbir şey değişmedi. Hiçbir şey. Peki sizin iş hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu? Yorumlara yazın mutlaka. Çok merak ediyorum. Diğer sektörlerde insanların hayatlarında neler değişti? Mesela benim lügatıma meeting set etmek gibi bir şey geldi. Bu hep duymuşuzdur plaza dilinde. Ben böyle çok özenirdim plazada. İşte topuklu ayakkabılarla gidecekler. Evet, meeting set ettik. İşte bu, bu tarz böyle biliyorsunuz İngilizce kelimelerin katıldığı şeyler var. Ben bunu hiç kullanmazdım. Ama şimdi Zoom'daki meetingler için, bak meetingler, Türkçesi yok. Bunları kullanıyorum. Dilim değişti. Online derste yaşadığım bazı sıkıntılardan bahsetmek istiyorum. Yani inşallah herkesin başına geliyordur. Mesela dersin ortasında kapı çalması. Bu sizin başınıza geldi mi? Üstelik yana yakıla çalması, asla susmaması ve gelenin kargo olması. En son e,
Kargosu gelmeyenler var, öyle değil mi?
yani şunu hatırlıyorum. E, sorry kids deyip iki dakika e, çocuklara videoyu kapatıp koşa koşa can havliyle, ama nasıl sinirliyim. Kapıyı açtım, suratını bile görmedim. Kargoyu ayağıyla fırlattı adam. Abla kargomuz var deyip koşarak gitti. Ve hani bu şekilde derse e, bir on saniye ara vermek zorunda kaldım. Bu bir tanesi. Onun dışında dersin ortasında sizin de bağlantınızın koptuğu, ethernet kablonuzun çıktığı, ne bileyim hattan düştüğünüz gibi şeyler başınıza geliyor mu? Çünkü benim hep geliyor. Sonra başka ne gibi şeyler yaşadık? Teknolojiyle aram çok iyidir. Burayı herhalde teknolojiyle aramın çok iyi olduğuna dair emareler koyarız.
Klavyenin ne olduğunu biliyorsun yani.
Teknolojiyle aramın çok iyi olmasının sebebi tabii ki e, eşimin mesleği. Ondan önce Word nedir, Excel nedir bilmezdim. Köyde büyüdük biz. Teknolojiden anlamayız.
Beyim.
Ne ne ne. E, sonuç olarak e, şöyle söyleyebilirim. Öğretmen olarak teknolojiyle aram hani minimum düzeyde iyidir. Online dersler hepimize ders oldu. Her şeyi öğrenmek zorunda kaldık bir anda. Dolayısıyla belki sizin için çok kolay olan şeyler bizim için bazen zor olabildi. Ama biz bu süreçte, bu karantina günlerinde öğretmenliğe yedi yirmi dört devam ediyoruz. Bunu söyleyebilirim. Kendimi sahnede gibi hissediyorum. Böyle ünlüymüşüm, herkes beni izliyormuş gibi hissediyorum. Çünkü zaten hep böyle olmak istemiştim. Böyle bir şarkıcı ol-, ya amacım şarkıcı olmaktı tabii. Olsun. İngilizce anlatıyorum. Fark etmez, aynı şey. Orada beni veliler izliyor, müdür yardımcıları izliyor, diğer öğretmenler geliyor. Hep sahnedesin. Bence harika bir şey bu. Online ders bu anlamda güzel bir şey bence. E sen dedin. Ne dedin sen?
Ben, ben kötü yanından bahsettim.
Hayır, sen dedin ya. He, sen onu kötü olarak söyledin. Bugün iş hayatımızdaki değişikliklerden bahsettik. Bir sonraki videoda ev hayatımızdaki değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Çünkü ev hayatımız inanılmaz değişti. İnanılmaz. Değil mi Volkan?
Hayatım çok değişti.
Benim en çok şu değişti. Bir elim farede, bir elim hamur yoğuruyor. Ben anlamadığım saçma sapan bir hayat yaşıyorum. Yani insanlar bilgisayarıma bağlan diyor. Ben bir yandan bilgisayara bağlanmışım, bir yandan yan tarafımdan elektrik süpürgesi geçiyor. Saçma sapan bir ortam yani. İş ciddiyetini kaybetti. Koca bir web sitesi yapıyorsun ama hani altından bile de geçiyor saçma sapan.
E biz de öyle. Ben ders yapıyorum. İçeride sen telefonla konuşuyorsun. Call center'a döndü yani ev. Değişen ev hayatımızı bir sonraki videoda anlatacağız. Kim hangi ev işlerini yapıyor, kim yemek yapıyor, kim hamur açıyor, bunları bir sonraki videoda konuşacağız. Siz de bu arada hayatınızdaki değişiklikleri mutlaka anlatın. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
To the limit.